Evet, selamun aleyküm. Şimdi jikle teli montajı arkadaşım. Bak benimki takılı. Ben sana şimdi buradan göstereceğim. Şuradaki şu vidayı görüyor musun? Önce şu boru, yani şu telin gireceği şu boru görüyorsun. O boruyu şurada yeri var. Buradan sokuyorsun. Ee, dibinde onun somunlu bir yer olacak. Benimkinde gözükmüyor gerçi. Ee, şey olduğu için oralara yalıtım falan kapladım ben. Gözükmüyor. Orada onun bir e, vida gibi bir parçası var. Şöyle şu taraftan göstereyim sana. Daha net anlarsın. Kapıyı açsana böyle. Şöyle bir tutuver sana zahmet. Bak su borusunun arkasında kalmış. Şurada bak şu ciklenin. Şöyle elimle girerse aradan. Bak şu boru. Gösteremiyorum diye gerçi şu bak. Elimle elim, elim engel oluyor mu? Şurada bak boruyu oynatıyorum küçük küçük. Gördün mü bak. Heh, oradan dibinden giriyor. Sokuyorsun iç taraftan. Buraya kadar getiriyorsun. Şuraya kadar. Şu. Buraya, şuraya böyle vidalıyorsun. Önce boruyu takıyorsun. Telini takmadan. Boruyu sonrasında soktuktan sonra şu iç tarafta görüyorsun. Bunu oturttuktan sonra bu tarafta somunu var. Burada. Benimki kayboldu. Ben uydurdum oraya bir şey duruyor böyle. Somunu taktıktan sonra bu zaten e, ayrı bir parça gibi düşün bunu. Boruyu montaj yaptıktan sonra buradan ön taraftan sokuyorsun. Telin ucu diğer taraftan çıkıyor. Sonra telin ucunu buraya kadar getiriyorsun. Burada yeri var zaten. Vardır büyük ihtimalle. Buraya kadar getirdikten sonra e, tam yerine takılıyken, bu da sonuna kadar kapalıyken montajını yapıyorsun. Sonra içeriden çektiğinde bu heh, şu an tam sonuna oturdu benimki. Hafif çekik kalmış. Çektiğinde bu buradan cikleyi çekecek. Böylece buradan şurada ciklenin tertibatı var. Devreye sokacak. Bu kadar.